Muhalefet kanadına da bakalım. CHP Genel Başkanı Özgür Özel kayyum atamalarına tepki göstermek için Mardin'de DEM Parti ile ortak miting düzenlemesine gelen tepkilere yanıt verdi. Grup toplantısında Ankara'da ne söylediysem Mardin'de de onu söyledim dedi. Ekonomi başlığında da hükümete iki çağrı yaptı.
Biz Ankara'da ne konuşursak Mardin'de onu konuşuyoruz. Bu kürsüde ne dediysem Mardin'de onu söyledim.
DEM Parti ile Mardin'de ortak miting düzenledi eleştirileri CHP Genel Başkanı Özgür Özel'i rahatsız etti. Partisinin grup toplantısında kendini bu sözlerle savundu.
Mardin'e gitmişiz, DEM Parti otobüsünün üstüne çıkmışız. Biz Mardin'de Ahmet Türk'ün de konuştuğu, DEM Parti'nin sayın eş başkanlarının da konuştuğu, üzerinde tek bir yazı olmayan bir otobüsün üstünden konuştuk.
Ana muhalefet lideri terör suçlamasıyla tutuklanan Esenyurt Belediyesi eski başkanı Ahmet Özer'e de sahip çıktı.
Kamuoyu araştırması yapılmış. Ahmet Özer'in tutuklanmasına Esenyurt'ta neredeyse bütün Esenyurt karşı. Remzi Kartal'la telefonda görüştü diyorlar. Kanıtı yok, ispatı yok. Velev ki görüşmüş, o gün akademisyen tutukluluğa böyle tuğla gibi itiraz dilekçesi yazdı hukukçular. 6 saniyede bir sayfa okuyarak geçmişler.
Emekli maaşı ve asgari ücret konusunda CHP'nin talebini de duyurdu.
Birinci önerimiz, emekli maaşı asgari ücrete denk olmalıdır ve derhal bu ay her emekliye bir asgari ücret 17 bin liralık maaş bu aydan itibaren yatırılmalıdır. Asgari ücret talebimiz 30, bunun altında biz yokuz. 30 bin lira yoksa mücadeleye devam edeceğiz. Bu memleketi size dar edeceğiz.